Cappuccino yapımımızda espresso shot'umuzu alacağız. Porselen fincanda servis vereceğiz. Espresso fincanımızın, espressomuzun üzerine yetmiş dereceye bol köpüklü sütümüzü ekleyeceğiz. Ve kahve yapımıza başlıyorum. Kahvemizi öğüttük. Fincan başına sekiz gram kadar kahvemizi aldık. Öğütülen kahvemizi on beş kilo basınçla düz hale getiriyoruz. Grubumuzu temizlemek için flaşlama yapıyoruz. Portafiltremizi takıp iki fincan kahvemizi otuzar mililitrede duracak şekilde akıtıyoruz. Soğuk süt alıyoruz. İki fincanımıza yetecek kadar. Buhar çubuğu vasıtasıyla soğuk sütümüzü yetmiş dereceye getireceğiz. Sütümüzün cappuccino için iki ila üç santim arasında köpük oluşması için çok köpürtüyoruz. yüzde elli kadar bir hacim kazandırıyoruz. Sütümüzü yetmiş dereceye getirdik. Cappuccino'muzda daha fazla köpük elde etmemiz gerekiyor. O sebeple de var olan sütümüze yüzde elli hacim kazandırıyoruz buhar çubuğumuzdan. Şu anda da her iki fincanımıza eşit miktarda köpük dağılması için aktarma yöntemini kullanacağım. İkinci bir süt sürahisi kullanıyorum ve her iki fincanımıza da cappuccino'muzu, sütümüzü cappuccino'nun üzerine dolduracağım.